Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok eğlenceli bir şey yapacağız. Biliyorsunuz yirmi üç Nisan geliyor ve biz okulumuzda sınıfımızı süslüyorduk. Şu an sınıflarımızda değiliz, evlerimizdeyiz. O halde evlerimizi süsleyelim, ne dersiniz? Sizlerle penceremiz için içinde bayrak olan bir çiçek yapacağız, oldu mu? Bu çalışmamız bittiğinde bant yardımıyla çalışmanızı pencerenize yapıştırmanızı istiyorum çocuklar. Haydi o zaman başlayalım. Önce kurşun kalem alıyorum. Çiçek çizeceğim buraya. Eğer bir hata çizersem düzeltebilmek için önce kurşun kalemle başlıyorum. Şimdi çok hafif çiziyorum ama bunu belirgen, belirginleştireceğim. Çiçeğimin ortasını çizdim. Yapraklarını çiziyorum. Çok renkli bir çalışma olacak. Şimdi daha iyi görebilmeniz için çizdiklerin üzerinden gideceğim. Çiçek çizmeyi çoğumuz biliyoruz. Biraz yamuk olabilir belki çizerken, hiç önemli değil. Ortasına da bir ay ve bir yıldız çiziyoruz. Tabii bunun üstünden siyahla geçmeyeceğim. Peki bunu ne yapacağım? Bunun çizgilerin üzerinden kırmızıyla geçeceğim ve iç kısmını beyaz bırakacağım. Kesinlikle boyamayacağım. İç kısmı neresi? Ay ve yıldızın içi. Dışarıyı boyuyorum. Benimle aynı şekilde boyamaya başlayabilirsiniz.
Evet. Bu arada bu kurşun kalemle çizdiğim ay ve yıldızı artık kuruduğu için boyam ki benimki su bazlı biraz zor kuruyor, biraz bulaştırdım. Kurşun kalemlerinizi silmeyi unutmayın. Gerçi pencerede görünmeyecek ama olsun. Siz görüyorsunuz ve bu sizi de mutsuz edebilir orada bir çizginin durması. Çalışmanız bittiğinde silin. Mor renk ile başladım. Şimdi morun yanına onun kontrastı olan sarıyı kullanacağım. Daha iyi görünmesi için. Böylelikle mor dikkat çekecek. Sarı da dikkat çekecek tabii ki. Bir daha şunları boyamadan önce silebilirim. Şimdi size bir önerim var. Bu siyahla çizdim ya ben. Kamerada e, biliyorsunuz çekim yapıyorum. Daha iyi görünmesi için direkt çizdim. Ama siz lütfen kurşun kalemi e, silmeden önce renkleri boyayıp o kurşun kalemleri silip, ki üstünden giderseniz silmenize de gerek yok. En son siyahlı üstünden geçin lütfen. Çünkü e, siyah boya açık renklere bulaşıyor çocuklar. Keçeli boyalarda. O yüzden böyle bir şey tavsiye edeyim. Biraz geç söyledim, üzgünüm. Benim de rengim bulaşınca aklıma geldi açıkçası. Bakın görünüyordur diye düşünüyorum. Açık mavi kullanayım.
Şu an yeşili biraz oynayarak boyadım. Çok keyif aldım ama çok karmaşık oldu boyaması. Artık bunu makasla kesiyorum. Kolay kesmenin yolu bana göre önce şu fazlalıklardan kurtulmak. Şimdi yapıştırırken penceremizin dışarı kısmından görüneceği için bant, bant buraya yapışacak ve pencereyi şu şekilde koyacağız. Biz aslında arkasını görüyor olacağız. Tabii eğer içeride de renk görmek isterseniz arkasını da boyayabilirsiniz çocuklar. Ee, dışarıdan görünmesi için bant buraya yapışacak ve şeffaf bir bant kullanmanız gerekiyor bu arada. Hemen onu da yapalım. Ama pencereyi siz yapıştırıp bana fotoğrafını göndereceksiniz, oldu mu? Bekliyorum fotoğrafları. Görüşmek üzere.